Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü dersimizde çokgenler konusundaki düzgün çokgenler kısmına başlayacağız. Ee, önemli bir konu. Dikkat edilmesi gereken birçok yer var. Özellikle yeri geldiği zaman bahsedeceğim. Ee, siz de dikkat ederseniz sevinirim. Öncelikle düzgün çokgen tanımını verelim. Düzgün çokgen bütün kenarları ve bütün iç açıları aynı zamanda dış açıları da kendi arasında birbirine eş olan çokgenlerdir. Düzgün bir çokgenin çizilebilmesi için sadece bir kenar uzunluğunun bilinmesi, verilmesi yeterlidir. Neden? Çünkü zaten çokgenin açılarını, düzgün çokgenlerin iç açılarının hepsini biz ne yapmış olacağız? Belirlemiş, bilmiş olacağız. Gelin birkaç tane belli başlı düzgün çokgenimize bakalım. Mesela düzgün üçgenimiz dediğimiz aslında bizim daha önce de isimlendirdiğimiz eşkenar üçgen dediğimiz, kenarlarının birbirine eşit olduğu, açıları da yine eşit altmış derece olduğu. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece, üçe böldüm, altmışar derecelik açılar karşıma geldi. Düzgün dörtgenimiz yine birçok kez kullandığımız aslında bizim karemiz. Ee, bu düzgün e, karemizde de yine kenarların birbirine eşit olduğunu, açılarında yine eşit üç yüz altmış derece toplam e, dörtgenimizin iç açıları toplamı olduğu için böldüğümüzde dörde doksanlar derecedir. Düzgün beşgenimiz kenarlar yine birbirine eşit, açıları da yine vermiş olduğumuz formülden, yani n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden beşgenin toplam iç açılarının toplamı yüz seksen olarak buluruz. beşe bölersek her bir açısının yüz sekiz derece olduğunu. Düzgün altıgenimiz yine aynı mevzudan, aynı olaydan yola çıkarak söylersek eğer ki iç açılarının yüz yirmi derece olduğunu, bunu ayrıyetten vereceğiz birazdan. Yine düzgün sekizgenimizi görüyorsunuz. Bunların hepsi birer düzgündür, düzgün şekildir, düzgün çokgendir. Bunlarla işlem yapmayı nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi vereceğiz dediğimiz olay, ee, en kenarlı bir düzgün çokgenimiz. Düzgün çokgen neydi? Bütün kenarları ve aynı zamanda bütün açıları, iç açıları ve bütün dış açıları kendi aralarında birbirlerine eşit olan çokgendi. Dış açısından başlayalım. Bu düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü n'dir. Nereden yola çıkarak bunu söylüyoruz? Hemen onu da söyleyelim. Çokgenlerin hepsinin kenarlarına ve açılarına bağlı olmaksızın dış açılarının toplamları üç yüz altmış dereceydi. Şeklimiz düzgün olduğuna göre, bütün dış açıları da birbirine eşit olduğuna göre n tane bölü n dediğimizde n tane birbirine eşit <clears throat> dış açıdan bahsediyoruz demektir. Bu da üç yüz altmış bölü n'e karşı gelir. Yine bir iç açısının ölçüsünden bahsetmek gerekirse eğer ki bir düzgün çokgenin toplam iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen dereceydi. N eksi iki çarpı yüz seksen derecenin n tane eşit parçaya bölünmesi gerekiyor. Bu da n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Ama bundan ziyade bunu formüle düşünmek ya da kullanmak birazcık zahmetli olabilir. Şu formül bizim için daha kullanışlı. <clears throat> Bu formülden kastımız ne? Biz düzgün çokgenin dış açısını bulduysak ya da buluyorsak Atıyorum bir düzgün e, altıgen için bahsedelim. Bir önceki sayfamızda hemen getirelim. Düzgün altıgenin iç açısının bir tanesini yüz yirmi derece olarak buldum. O zaman bu düzgün çokgenin hemen şuradaki dış açısını da bulmak istersem ne yaparım? altmış olarak bulurum. Nasıl buldum bunu? yüz seksen dereceden bulmuş olduğum yüz yirmiyi çıkarırsam altmış derece olur. Bir köşedeki bir iç açıyla bir dış açı her zaman yüz seksen derece eşittir. yüz yirmi derece iç açıysa yüz seksene tamamladığımda altmış derecede bizim dış açımızdır. Yani dış açıdan yola çıkarak biz bunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyoruz. O yüzden bu formülü kullanmak daha mantıklıdır. Örneklerimize bakalım. Birinci örneğimizde demiş ki bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan bir düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bu dış açının ölçüsüydü. Formülümüz neydi? üç yüz altmış bölü n'di. üç yüz altmış bölü n dediğimiz olay dış açının kendisi, yani on beş dereceymiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak üç yüz altmış eşittir on beş n'den n değerini yaptığımız sadeleştirme sonucunda yirmi dört olarak bulabiliriz. Demek ki bizim çokgenimizin kenar sayısı, düzgün çokgenimizin kenar sayısı yirmi dörttür. Bir başka örneğimizde bir iç açısının ölçüsü yüz altmış derece ise, yani biraz önceki şekli şuraya tekrar çizmiş olalım. <clears throat> Bu düzgün çokgenimiz devam ediyor. Burası yüz altmış derece ise eğer ki biz bununla formülü kullanmakta biraz zorlanabiliriz dedik. Bunun yerine yüz altmış dereceyi yüz seksen dereceye tamamlarsam kaç olur? yirmi derece olur. Bu yüz altmışın yerine ben yirmiyi aldım ve dış açı dedim. Bir dış açısı yirmi derece ise o zaman yine aynı formülü kullanırsam üç yüz altmış bölü n eşittir yirmi derece. <clears throat> Aynı içler dışlar çarpımını bir kez daha yaptık. <clears throat> N eşittir on sekiz olarak bulunur. Yani bizim çokgenimiz on sekiz kenarlı bir düzgün çokgendir diyoruz. Yine örneğimizde bir düzgün çokgenimizin bir iç açısının ölçüsünün bir dış açısının ölçüsünün dört katına eşit olduğunu söylemiş. Yine şeklimizi şöyle bir modelleyelim. Bunlar düzgün. Bu devam ediyor. Bu sadece bize lazım olan kısmını çizdim buraya. Şu köşesindeki iç açısı ve dış açısı. İç açısının A, dış açısının da B olduğunu varsayalım. Biz biliyoruz ki öncelikle A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir. Onu söylemiştik. Ne demiştik? Tekrar edelim. Bir düzgün çokgende bir köşedeki, herhangi bir köşedeki bir iç açıyla bir dış açı her zaman birbirini yüz seksen dereceye tamamlar. Yani bütünlerdir. Toplamları yüz seksen derecedir. Bu birinci olayımız. Bunu verse de vermese de <clears throat> <clears throat> Özür diliyorum. Bunu biz yazabiliriz. Şimdi geldik bize verilen olaya. Bir iç açısının bir dış açısının ölçüsü dört katına eşit olduğunu söylemiş iç açı. İç açımız neydi? A'ydı. Dış açımız neydi? B'ydi. İç açı eşittir dış açının dört katıymış arkadaşlar. Yani A eşittir dört B. Bu da ikinci olayımız. Ne yapacağız? A gördüğümüz yere biz götürüp dört B yazacağız. Şu formülde, yani şu olayda A'nın yerine dört B yazarsam ve B ile toplarsam yüz seksen eşitledim. beş B eşittir yüz seksenden B eşittir otuz altı olur. otuz altı bizim neyimizdi? B'miz dış açımızdı. Bize bu çokgenin kenar sayısını sormuş. Yine biz bu çokgenin e, dış açısını bulduğumuz için formül yine aynı formül. üç yüz altmış bölü n eşittir dış açıya. Buradan da üç yüz altmış eşittir otuz altı çarpı n'den n eşittir on olarak bulunabilir. Yani bizim çokgenimiz bir düzgün ongendir. Buradan da sonuç çıkaralım. Düzgün ongenin bir iç açısıyla bir dış açı arasındaki ilişki iç açı dış açının dört katına eşitmiş. Dış açısı otuz altı, iç açısı da yüz kırk dört derecedir ayrıca diyebiliriz. Evet, şimdi artık geometrik olmuş sonuçta şekil üzerine olayı aktarmaya başlayalım. Şimdi <clears throat> sol taraftaki şeklimiz bir düzgün sekizgen. Sağ taraftaki şeklimiz bir düzgün altıgen olarak verilmiş arkadaşlar. Düzgün sekizgen. Sekizgenin kenarlarını birbirine eşit olduğunu belirleyelim. Aynı şekilde düzgün altıgenin de kenarlarının birbirine eşit olduğunu söyleyelim. Şimdi yeşille çizdiğimiz sekizgenin, düzgün sekizgenin kenarlarıyla kırmızıyla çizdiğimiz düzgün altıgenin kenarlarının her birinin kendi arasında birbirine eşit olduğunu söyledik ama şu kenar, D C kenarı, bakın özellikle önemli burası. D C kenarının her iki çokgenin de ortak bir kenar olduğunu. Dolayısıyla burada çizdiğimiz sekiz ve altı bir tanesi ortak olduğu için on üç tane kenarın aslında birbirinin aynısı olduğunu görüyoruz. Tek farklı kenar burada bunlara uymayan tek kenar E N kenarıdır arkadaşlar. E N de zaten çokgenlere ait bir kenar değildir. Şimdi burada çizdiğimizde şuradaki üçgenimiz nasıl bir üçgen oldu? Buradaki üçgenimiz görüldüğü gibi bir ikizkenar üçgen oldu. Bakın şurayı çizelim. Bu üçgenimiz ikizkenar üçgen. Şu kenarları birbirine eşit olan, dolayısıyla burası x ise burası da x olan bir üçgenimiz oldu. O şekli şuraya bir kez daha alalım.
E, N, X burası. Burasının X olduğunu söyledik. Burası da D köşesi. Şimdi bu ee, ne yapalım? Buradaki şu açıyı bulduğumuzda, D köşesindeki açıyı bulduğumuzda olayımızı elde etmiş olacağız. Peki D köşesindeki açı nasıl bulunur? Bu bir düzgün sekizgendir. Düzgün sekizgenin bir iç açısı. Önce dış açısını bulalım. üç yüz altmışı sekize bölersem kırk beş derece dış açısıdır. yüz seksenden de kırk beşi çıkarırsam yüz otuz beş derece arkadaşlar buradaki iç açıdır. Burası tamam. Şimdi buraya gelelim. üç yüz altmışı altıgen olduğu için altıya bölersem altmış derece bir dış açısıdır. yüz seksenden de altmışı çıkarırsam yüz yirmi derecede iç açısıdır. Şurası da yüz yirmi dereceymiş. E burası şunun tamamı kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir. Demek ki yüz otuz beş, yüz yirmi ve buraya da A dersek eğer ki A, bunların üçünün toplamı üç yüz altmış dereceye eşit olacak. Buradan A'yı da iki yüz elli beş karşı tarafa attım. üç yüz altmıştan çıkardım, yani yüz beş derece oldu. İşte benim aradığım açı yüz beş dereceymiş. E geldi x'i bulmaya. Bize de x açısını sormuş. İkizkenar üçgende iki tane x'im ve yüz beş derecelik açımın toplamları üçgenin iç açılarından yüz seksen dereceye, iki x'in çıkarma işlemini yaparsak yetmiş beşe, x eşittir yetmiş beş bölü iki ya da otuz yedi buçuk dereceye eşit olur. Bizim e, verilen x açımızın ölçüsü otuz yedi buçuk derecedir dedik. Bir başka sorumuza geldik. A, B, C, D, F diye giden kenar sayısı belli olmayan bir düzgün çokgenimiz var. Bu düzgün çokgenin hemen düzgün çokgen olduğunu şöyle şu şekilde şuraların birbirine eşit olduğunu, değil mi? Kenarların aynı şekilde açıların iç açısı, bakın bu da iç açısı, bu da iç açısı, bu da iç açısı, bunların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Buradaki dış açı, burada da bir dış açı var. Bunlar da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik bizi ilgilendiren kısma. Bu eşit olan dış açılara mesela A diyelim arkadaşlar. Her iki dış açıya da A dedik. O zaman buralar ne olacak? yüz seksen eksi A, yüz seksen eksi A, yüz seksen eksi A. Yine aynı şekilde yüz seksen eksi A olacak iç açısı da yüz seksene tamamladığı için. Ben buradan şunu çizersem eğer ki, şunu doğru olacak şekilde çizersem ne görüyorum? Burasının da yine o dış açılardan birine eşit olduğunu, yani A olarak yazabilirim. Değil mi? Evet. Burada A, A şu açı, şu açıyı bulursam eğer ki şuradaki füze dediğimiz ya da bumerang dediğimiz şekil karşıma çıkıyor. Şu açımız kaç derecedir? Şu üçgene dikkat edin. Maviyle bunu kalınlaştırarak çizelim. Bu üçgenimiz İç açılarımızdan biri A, biri yüz otuz iki ise o zaman bunu gören dış açımız ne olur demiştik? İki iç açı bir dış açı eşittir. Toplamı yüz otuz iki artı A olur. Evet, burada da olayımızı şuradaki bumerangda gösterecek olsak üç tane açının toplamı A, A ve yüz otuz iki artı A derecelik açıların toplamı bumerangın ya da füzenin iç kısmındaki açıya eşit olması lazım. bir, iki, üç tane A artı yüz otuz iki burada var. yüz seksen eksi A da orada var. Hemen bu A'yı da buraya attım. Artı olarak dört A. yüz otuz ikiyi karşı tarafa attım ve yüz seksenden çıkardım. yüz seksen eksi yüz otuz iki kırk sekiz derece olur. Demek ki A açısı eşittir on iki derecedir. A dediğimiz neydi? A bizim dış açımız arkadaşlar. E, dış açıyı biliyorsak eğer ki ben üçgenin, e, çokgenin kaç kenarlı olduğunu nasıl biliyordum? üç yüz altmış bölü kenar sayısı eşittir dış açıya eşitti. Yani üç yüz altmış eşittir on iki n'den n eşittir ne yapar? E, üç yüz altmış iki on ikiye bölersek otuz olur. Demek ki bizim çokgenimiz otuz kenarlı bir çokgendir. Şimdi bu kaçıncı örneğimiz ve hemen hemen hepsinde şu formülü kullandık görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> O yüzden bu e, formüle, özelliğe dikkat etmenizi özellikle istiyoruz. Devam ettik. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir iç açısının ölçüsünün üç katından yirmi fazlaymış. Şekli bir daha çizmiyorum. İç açısına A, dış açısına B dersem ilk olarak demiştim ki bunların toplamı bir kere yüz seksen derecedir. İç açı, dış açı. Şuraya yazalım. İç, bu da dış açı olsun. Bir de ikinci bir olay daha vermiş. Bir iç açısının ölçüsü, bir dış açısının ölçüsünün iç açısının ölçüsü, dış açısının ölçüsünün üç katından yirmi fazladır demiş. Bu da ikinci denklemimiz. Ne yapmıştık? Aynısını yapmıştık örneğin. Bunu götürdük. Yukarıdaki denklemde A gördüğüm yere ne yazabilirim? üç B artı yirmi yazabilirim. Yukarıdaki denklemi açarsak A yerine üç B artı yirmi yazdım. Artı B var eşittir yüz seksen. dört B oldu. yirmiyi karşı tarafa attım. yüz seksenden çıkardım. yüz altmış kaldı ve dörde bölersem yüz altmışı da kırk derece. Neyi bu kırk derece olan? Çokgenimizin dış açısı. E, yine aynı formüle geldik. Bir dış açısı kırk derece ise üç yüz altmış bölen eşittir kırktan üç yüz altmış eşittir kırk n deriz ve n'i burada üç yüz altmış kırka bölerek dokuz olarak bulabiliriz. Yani bizim çokgenimizin dokuz kenarlı bir düzgün çokgen olduğunu elde etmiş oluruz.
Evet, bir şekilde sorumuz daha karşımızda. Şekilde bir düzgün beşgenle bunun içerisine yerleştirilmiş olan bir kare var. Karenin de biliyorsunuz bir düzgün dörtgen olduğunu söylemiştik. Düzgün beşgenin kenarlarını şöyle belirleyelim eşit olduğunu. Karenin kenarları da yine eşit olduğunu, yani buradaki birçok kenarın aslında birbirine eşit olduğunu gösteririz. Burada dikkat etmenizi istediğimiz önemli hususlardan bir tanesi D köşesinin bize şu açıyı soruyor. X açısını soruyor öncelikle. Burada görmüş olduğunuz gibi bir ikizkenar üçgen var. Yani şu açıların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. A diyelim bu açılara. Şu köşe, hatta bu köşe bizim için diğer köşelerden daha önemli köşelerdir. Neden? Çünkü hem C hem de D köşesi hem karenin hem de düzgün beşgenin birer iç açılarıdır, e, köşeleridir. E bu köşeler ortak köşelerdir yani. Şimdi C köşesinde yapalım, D köşesine aktaralım. C köşesindeki şu beşgenimizin nedir? Bir dış açısı, iç açısı. Beşgenimizin iç açısı nasıl bulunuyordu? Önce dış açıyı buluyorduk. üç yüz altmış bölü beşten şuraya yapalım. üç yüz altmış bölü beş bizim için yetmiş iki derece. Beşgenimizin dış açısıdır. Bunu yüz seksene tamamlayan açımız da yüz sekiz derece. Yani şu yeşille çizdiğimiz açı yüz sekiz derece. Peki karemizin bir iç açısı kaç derece? Şurası doksan derecedir değil mi? Demek ki o zaman yüz sekiz eksi doksan şuradaki gösterdiğimiz açı on sekiz derecelik bir açıdır. on sekiz derecelik bir açıdır. Bu açının aynısı on sekiz derecedir arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi A açısını bulabiliriz değil mi? Bulabiliriz. Nasıl bulacağız buradan A açısını? Buradan dedim ki A açısını ikizkenar üçgendir. iki tane A artı on sekiz eşittir yüz seksen dereceden iki tane A eşittir çıkardık yüz altmış iki ve A açısı seksen bir derece olur. Peki bu açısını neden bulduk? Evet, tabii ki o yüzden. Burada yine karemizin bir iç açısı dik, A açısı ve X. Bu üç tane açının X'in, doksanın ve A'nın toplamı doğru açıdır. Yani yüz seksen derecedir. A'yı biz zaten biraz önce seksen bir olarak bulduk. Demek ki X artı doksan artı seksen bir eşittir yüz seksen derece. X de buradan dokuz dereceye karşılık gelir. Cevabımız A şıkkı. Devam edelim. Son bir örneğimiz var. Onu da çözelim. Ondan sonra düzgün çokgenlerdeki açı olayını bitirmiş olalım. Şekilde bir düzgün çokgenimiz var. A, B, C, D, E diye köşeleri olan, kenar sayısını bilmiyorum ki bize kaç kenarlı olduğunu sormuş. Bu düzgün çokgenin bir e, kenarına şöyle kare yerleştirilmiş. Kenarlar ortak olan. Yine bir diğer kenarına da görmüş olduğunuz gibi Beşgen yerleştirilmiş. Yine bu kenarların hepsi birbirine eşittir. Bizim düzgün çokgenimizin kenar sayısını sorduğuna göre öncelikle karemizin kaç derecedir bunlar? doksan derecedir. Yine aynı şu köşeler de doksan derecedir. Ee, peki beşgenimizin iç açısını bir önceki örnekte görmüştük. yüz sekiz derecedir değil mi? Bunların hepsi yüz sekiz derecedir. Burada da biraz önce söylediğimiz gibi C köşesi diğer köşelerden çok daha önemli bir köşedir. Çünkü C köşesi hem karenin bir köşesidir, hem düzgün beşgenin bir köşesidir, hem de bizim istediğimiz kenar sayısını bulmak istediğimiz düzgün çokgenimizin yine bir köşesidir. Bu köşedeki üç tane açımız doksan derecelik açı, yüz sekiz yani düzgün beşgenin bir iç açısı ve C, C köşesindeki açıya da A açısı diyelim. A açısı, iç açısı, bunun üçünün toplamı bir tam açıya yani üç yüz altmış dereceye eşittir. Buradan doksan ile yüz sekizi topladım. yüz doksan sekiz. A eşittir üç yüz altmış eksi yüz doksan sekiz. Bu da A'nın yüz altmış iki derece olduğunu buluruz. A bizim için kenar sayısını araştırdığımız düzgün çokgenin bir iç açısıdır arkadaşlar. Peki iç açı yüz altmış iki derece ise dış açı kaç derecedir? yüz seksenden çıkarırsam on sekiz derecedir değil mi? Yine dış açısını ben biliyorum artık. Kaç kenarlı olduğunu nasıl bulacağım? Yine aynı formül. üç yüz altmış bölü n eşittir on sekizdir. üç yüz altmış on sekiz n eşitse n'imiz yani bizim düzgün çokgenimiz pardon yirmi kenarlı bir düzgün çokgendir diyoruz arkadaşlar. Konumuzda düzgün çokgenler özellikleri ve düzgün çokgenlerle ilgili örneklerimizi göstermeye çalıştık. Bir dahaki dersimizde dörtgenlere geçeceğiz. Dörtgenlerin özelliklerini vermeye çalışacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere.